Herkese merhaba arkadaşlar. Bu videomda sizlere karar yapılarının dersini anlatacağım. Öncelikle arkadaşlar, if else, yani bir işlem doğruysa şunu yap. Bir işlem yanlışsa eğer, yani false olacak, console writeline sayı sıfırdır diye şimdi anlatacağım zaten. Console writeline birinci sayıya giriniz diye e, kullanıcıya bir metin yolluyoruz arkadaşlar. Bu metin olduğu için, yani string olduğu için bunu convert etmemiz lazım. Sayı istiyoruz çünkü. Integer sayı diyoruz. Eşittir convert nokta to int otuz iki diyoruz. Console nokta readline diyoruz arkadaşlar. Girilen e, string metin yolladığımız için bunu integer'e çeviriyoruz burada. Ondan sonra diyoruz ki if diyoruz arkadaşlar, karar yapıları. If diyoruz, sıfırdan küçükse sayı diyoruz arkadaşlar. Yani buradan girilen sayı sıfırdan küçükse console nokta writeline sayı negatiftir diyoruz arkadaşlar. Ondan sonra else if diyoruz arkadaşlar. Else if neden diyoruz? Normalde if'ten sonra başka bir e, yapımız varsa, yani başka bir koşul oluşturacaksak else kullanmak zorundayız arkadaşlar. Else if demek zorundayız. Eğer hiçbir işlem olmasaydı else kullanacaktık. Sayı diyoruz, eşit eşitse sıfıra diyoruz arkadaşlar. Yani kullanıcının girdiği sayı eşitse sıfıra, sıfırsa yani sayı. Parantez içine gelerek console nokta writeline e, sayı sıfırdır diyoruz arkadaşlar. Else diyoruz. console nokta writeline sayı pozitiftir. Yani diğer tüm seçenekler için de zaten console nokta writeline sayı pozitiftir. Çünkü ya sıfırdan büyük olacak ya sıfır olacak sayı. O yüzden direkt e, else diyoruz. Hiçbir karar yapısını daha oluşturmaya gerek yok arkadaşlar. Koşul oluşturmaya gerek yok. Şu parantezleri yapmanız gereken çok dikkat etmeniz lazım arkadaşlar. Bu parantezler şu kodun parantezidir. Şu parantezden sonra işlem biter ve bir alt satırı geçer arkadaşlar. Bunların kısa yolu da şöyledir arkadaşlar. If yazdığınızda tab'a iki kere tıkladığınızda zaten size nasıl kullanacağınızı gösteriyor arkadaşlar. Bu kadar. Şimdi yapıyorum. Mesela bir sayı girin diyecek. Sayı giriyorum doksan. Sayı pozitif diyor arkadaşlar. Teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olursanız sevinirim arkadaşlar.